Tank palet fabrikasını sattınız mı?
Satma değil bak. Neyi?
Tank palet fabrikasını.
Ne, belgen var mı?
Şeker fabrikasını. Türk Telekom'unu.
Bana bir şey.
Hastane randevu alamıyorsun.
Niye alamıyorsun?
Alamıyorsun. Gel alalım şimdi.
Ben aldım.
Bana alsana bir. Randevu alayım.
Ben seni yarın kendi doktoruma götüreceğim.
Kendi doktorun değil, randevu alacaksın. Tamam, sen beni kendi doktoruna götürdün.
Bakın ben tamam ben sana bir dakika.
Sen beni kendi doktoruna götürdün. Bununla mı götüreceksin kendi doktoruna?
Randevu almayacağım.
Ya bu adam?
Abi
Birbirinden beter. Kime vereyim?
Yok mu bir adayın abi?
Yok, hiçbir şey yok. Hepsi de boş imza. Başka bir şey yok.
Neden abi?
Bıktım artık insanlardan bıktım. Bak çatal alalım. 5 lira oldu bir çatal. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Ekmek yok, su yok, bir şey yok. Ne olacak böyle?
Emekli misin abi?
Emekli yok, emekli değilim. Nerede emekli? Emekli değilim ki. Keşke olsam emekli. Emekli olsan gene çalışacaksın. Bir kira 3 milyar istiyorum. Ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz?
3500 lira zaten emekli maaşı.
500 lira doğalgaz geliyor, 300 lira elektrik geliyor. Ne yiyecek, ne yiyecek insanlar ya? İnsanlar ne bileyim ben, herkes kendi cebini dolduruyor.
Nasıl düzelecek abi bu durum?
Başka bir şey, kimse kimseye bir şey yapan yok evlatçım.
Oy da vermiyorsun.
Oy versen ne olacak?
Şikayetçisin.
Ama ver yapmıyor, kimse bir şey yapmıyor. Yapsa can kurum.
Denedin mi abi? Dene.
Deneyeceğim bakalım bu sefer de, öyle yapacağım.
Kimi deneyeceksin?
Ne bileyim ben, kimi deneyeyim? CHP deneyeyim bu sefer de. Hep Tayyip'e verdik, chp verelim bakalım ne olacak? Ne çıkacak? Yemeği de kaçırmayayım, adaya gideceğim. Ekmek kalktı değil.
CHP'ye vereceğim, başka ne vereceğim?
Neden?
Nedeni var mı? Her şey hırsızlar doldu. Her şey pahalı. Bakkala gidiyorsun, iki tane bir şey alıyorsun 100 lira. Bu ne ya? Zeytin 50 lira, peynir 85 lira. Dünyanın var ya en pahalı benzinini biz yakıyoruz. Biz pahalı yakıyoruz. Geri kalan hep ucuz.
Hükümet de diyor ki en ucuz benzini biz satıyoruz diyor.
Ya ne satıyorduk ya? En pahalı benzin anitlik biz kullanıyoruz. Avrupa'da bu kadar böyle rezillik yok.
Ne olacak abi? Nasıl düzelecek bu durum?
Abi ne olacak? Gelen kazık atıyor, giden kazık atıyor. İnşallah yeni gelen şey olmaz yani, tutar yani inşallah.
İstiyor musun seçim olmasını?
İsterim tabii, niye istemeyeyim?
Yarın seçim olsa kime oy verirsin?
ben aynı yolum belli. AK Parti.
Ne abi? AK Parti. Neden?
Öyle. Şimdi bu gençler gülüyor, bilmiyor neyin ne olduğunu. Bak ne dersem ben Karadenizliyim. Ben okulla şimdi bunlar zembelek zevki sefa yaşıyor. Bilmiyorlar hayatın ne olduğunu.
Neden abi?
Ben bak abi de bilir eskileri. Yırtık çorapla, yırtık ayakkabıyla biz okula giderdik. Doğru mu abim? Şimdikiler az ayakkabısı yırtılsın veya bir yeri yırtılsın gitmiyorlar. Ve beğenmiyorlar, giyemiyorlar. Beğenmiyorsunuz, beğenmiyor ben.
Şimdi 20 sene 30 sene önceki şeyle şu anla bir mi tutuyorsun?
Bir saniye, bir anlatayım. Yok.
Şimdiki hayat tamam. Bazı şeyler ben karşı olduğum noktalar da var.
Nedir abi onlar?
Mesela ekonomi şu an tamam berbat gidiyor. Ben şimdi kendi partim adına konuşayım. Hayat şartları zor. Bu içten doluyor, dıştan doluyor. Ha, hükümetin burada yapacağı fazla bir şey de yok. Niye derseniz. Adamı her taraftan yıkmaya çalışıyorlar.
Kim abi onlar?
Abi bak az önce dedim, hem içimizde de var, hem dışarıdan var. Yani sana saysam bitmez şimdi.
O dış güçler önceden yok muydu? Hep vardı.
Abi vardı ama bu kadar yoktu. Bak şöyle söyleyeyim.
Yani son zamanda ekonomi 2-3 senedir ya da 5 senedir bozuksa 5 senedir mi var?
Şimdi biz zaten bunun 60-70 senesinin cemresini çekiyoruz. Yani hatalarını biz şu an telafi etmeye çalışıyoruz. Ama şimdi biz düzeltmeye çalıştıkça bazı arkadaşlar şimdi kardeşim de sordu, ben cevap vereyim.
Cevap ver abi.
Bazı şeyleri her konuda pozitif bakmayalım.
Abi şimdi bak.
Şimdi biraz tamam bu adam bak şimdi 20 sene öncesi, ben 20 sene öncesini bahsetmedim.
20 sene öncesinden 20 sene öncesinden bahsediyorsun, tamam mı? Şu an biz geçmişe bakmıyoruz. Biz şu an geleceğimize bakıyoruz.
Ben 40-43 yaşındayım.
Tamam, biz şu an yani ülkeler bütün ülkeler gelişmek zorunda zaten.
Bundan 30-35 sene önce konuşuyorum.
Teknoloji gelişiyor, her şey gelişiyor.
Bak şimdi biz şimdi gelişirsek sen bak şimdi ben bir iş yapayım.
Evet.
Kendi adıma ikimiz konuşalım.
Tamam.
Bu çekemiyor. Bak içimizde var bu.
Ya içimizde olacak zaten.
Bak şimdi sen ilerlemek istersen senin bir şekilde yolunu kesmeye çalışıyorlar.
Olmasa sıkıntı zaten o. Ya zaten illaki olacak.
Yanlışım varsa yanlış deyin.
Ya bütün insanlar iyi olacak diye bir şey yok.
Ben şu adamın her zaman bak biz kardeşiz.
İllaki çürük olacak ama şimdi yok eyvallah abi bak.
Bizden başka kimseye dost olmaz.
Ama dış güçler dış güçler diyorsunuz da.
Kasna gelmişsin, kıçını yıkamıyorsun.
Dur dur. <laughs>
<laughs> Şimdi Karslı mısın sen?
Dış güçler. Karsıyım abi.
Bak şurada seyyarların hepsi Karslı.
Hepsini tanıyorum ben, sıkıntı yok.
Benim hepsi arkadaş, can dostlarım.
Şimdi abi dolar çıktığı zaman dış güçler dediniz. Dolar indiği zaman reis dediniz.
İçimizde de var bak.
Yo yo, soruma cevap ver.
Dış güçler. Ha.
Dolar çıkınca dış güçler dediniz. Dolar inince reis dediniz.
Ben öyle bir şey demedim.
Kendisi açıkladı.
Hayır. Bak şimdi burada biz ne yapıyoruz?
Kendisi açıkladı.
Şu an canlı arkadaş hangi şey bu?
Zeyrek. Z kuşağı yani.
Biz konuşacağız. Bırak şimdi. Ya Z kuşağı ben şimdi öyle ayrımcılık yok.
Bak bunlar hepsi Z kuşağı. Vallahi bak bunlar ülkeye bunlar kurtaracak bak.
Ben Z kuşağı ayrımcılığı yapmıyorum bak. Ben kendi açımı konuşuyorum. Hepimiz kardeşiz.
Yok abi sıkıntı yok. O konuda sıkıntı yok ama
A'sı B'si yok.
Lazım abi.
şimdi padişahlığı mı şey yapıyorsun abi? 20 sene bir olmaz yani.
Niye?
20 senelik bir iktidarlık olmaz yani.
Sen de gel, sen de padişah ol.
Yok abi, padişahlık bir dönemi yok.
Öyle bir yani kimse senin yolunu kesmiyor.
Öyle bir şey yok.
Doğru mu?
Tam da yolunu kesmiyor da şimdi siz öyle bu şekilde baktığınız zaman sürece bir olacak yani.
O bak onlar da hikaye. Bak senin şimdi böyle bu da yanlış bir kelime.
Hikaye değil abi. Ya yanlış kelime değil abi bak.
Hepimiz bak
Objektif alacaksın. Eğer ki senin tuttuğun adam bile yanlış yaptığı zaman sen kardeşim sen yanlış yapıyor diyeceksin.
şu an ayağın bastığın topraktan geldik.
Evet.
Bastığın toprağa geri gideceğiz.
Bastığın toprağı sen satıyorsun ama.
Geri gideceğiz. Bak geri gideceğiz.
Bastığın toprağı satıyorsun ama sen yurt dışındakilerine.
Satma diye bir şey yok. Bak sen şimdi bazı şeyler araştır.
Nasıl yok abi? Ya ben araştırıyorum. Tank palet fabrikasını sattınız mı?
Satma değil bak. Ne?
Tank palet fabrikasını. Şeker fabrikasını.
Belgen var mı?
Türk Telekom'unu.
Bana bir şey.
Şimdi satıldı derken ben şimdi diyorum ki Beşiktaş'ı ben iskeleyi sattım.
Ben sana şimdi devletten mi gidip belge getireyim?
Bu doğru bir şey değil.
Tamam da ben sana devletten mi getireyim? Kendisi açıklama yapıyor zaten.
Doğru mu? Şimdi neyse bak olduğunuz abi satma bak.
Kendisi açıklama yapıyor zaten. Tank palet fabrikası gitti, şeker gitti, Türk Telekom gitti.
Satma diye bir şey yok.
Nasıl yok abi? Katar'ın bak.
Abi bak herkese bak şimdi biz havaalanı yaptık.
Evet.
Bunu hiçbir
Peki ne kadar yaptığınızı niye açıklamıyorsunuz? Ne kadar mal olduğunu?
dün bakan açıkladı, dinlemiyor musun?
Ne kadar mal olduğunu niye açıklamıyorsunuz?
Dün 10 bin dolar bilmem küsür paraya mal oldu.
Ne kadar mal olduğunu niye açıklamıyorsunuz? Ne zamandan beri yapılmış orası?
Bak 22 bin küsürde de kar ettiğini söyledi. 25 yıllığına kiralanmış. Bu havaalanından bahsediyorum.
Tamam.
Artı bu sana hiçbir konuda sana devlete veya vatandaşa yansımadan bu havadan gel.
Nasıl yansımadan? Ben geçmeden köprünün parasını veriyorum. Nasıl yansımadan?
Nereden geçmedin?
O Osman Gazi Köprüsü'nün nerede? 300 lira.
Geçmiyorsan nasıl veriyorsun?
Nasıl veriyorum? Vermiyorum işte, alıyor benden devlet.
Ya nasıl veriyorum bana söyle.
Alıyor abi senden her verginin her türlü alıyor bak.
Ben şimdi bak. Ben neredeyim, Kadıköy'deyim.
Senin bak aldığın sigaradan, yedin, içtin, her şeyden senin vergini alıyor senden.
Sigara içmiyorsa senin sağlığın için içmiyor, zam yapıyor.
Ne alakası var abicim ya?
Evet.
O paralar hazineden veriliyor.
Herkes
Geçiş garantili olduğu için.
Bak tamam.
aynen öyle. Sen şimdi bak yap işte devlet yaptın değil mi?
Evet.
Köprüyü. Garanti verdin değil mi? Dedin ki mesela günde 2000 tane araç geçecek. Tamam mı? Fiyat ne kadar? Oradan geç 300 TL. E şimdi bu adam oradan geçemiyor. Geçemediği için ne kadar oluyor? Fark oluyor değil mi?
Tamam.
Sen o farkı ne yapıyorsun? Hazineden alıyorsun. İnsanların verdiği vergiyle veriyorsun onlara.
Tamam. Bazı şeylere bak ne dedim az önce ben ekonomi konusundan ha.
Hastane yapıyorsun. Hastane randevu alamıyorsun.
Niye alamıyorsun?
Alamıyorsun. Gel alalım şimdi.
Ben aldım.
Bana alsana bir.
Nereye istiyorsun?
Dişi alsana bana bir.
Diş.
Evet. Ha şimdi al.
Tamam ben şimdi sana ha bak bu arkadaşların yanında söylüyorum. Sen zaten Karslısın.
Tamam.
Turgay Murgay'ı biliyorsun, Tekin'i Mekin'i, Vedat'ı.
Evet Karslıyım ben. Biliyorum biliyorum biliyorum.
Sen biraz sonra gel onların yanına. Ben seni yarın doktora kendim götüreceğim.
Tamam. Yayından sonra gideceğiz.
Diş, bak herkes de burada şahit.
Tamam.
Bak alamıyorum diye bir şey yok.
Senin gözünün önünde ben arayayım.
Bak ben Vedat'a da sor beni. Benim kim olduğumu.
Tamam gözünün önünden alayım ben sana. Bak gözünün önünden randevu alayım.
Bak ben seni yarın kendi doktoruma götüreceğim.
Kendi doktorun değil, randevu alacaksın. Tamam sen beni kendi doktoruna götürdün.
Bakın ben tamam ben sana bir dakika.
Sen beni kendi doktoruna götürdün. Bununla mı götüreceksin kendi doktoruna?
Randevu almayacağım.
Ya bu adam
Abi hastaysa ben bunu da götürürüm. Ben ne dedim? Biz az önce arkadaşız.
bütün ülkeye sen mi götüreceksin abi o zaman? Bütün ülkeye sen mi götüreceksin?
Abi bak bugün senin burada tanıdığın olur. Bugün senin burada vardır. Bir şekilde paslaşırız. Doğru mu? Her şeye randevu tamam.
Tamam diyorum. Bir adama bütün ülkeyi sen mi götüreceksin diş
Şu an